Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Günlük fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım canlarım. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Hemen şurada gördün mü bak. Sanki böyle saçları omuzlarında, bak saçları omuzlarına kadar uzun bir kız ama böyle ellerini cebine koymuş. Sanki bak böyle ellerini cebine koymuş. Ve sanki birisini bekliyor gibi. Evet, biraz da sabırsızlanmaya başlamış sanki, böyle bir umutla bekliyor. Hadi bakalım, aydınlık ama inşallah beklediği kişi gelir. Gelecek gibi de görünüyor. Evet, şimdi bir şu kalemimizi bir bulalım. Evet, şimdi bak, e, şurada görüyor musun? Gördün mü bak. Şurada yatıyor ya. Hemen buraya kırı geldi. Evet, hemen şimdi burada bak görüyor musun? Güzel bir ay doğuyor. Böyle değişik yazılar çıkmış. Şimdi bir yerlere imza falan mı atacaksınız? Şimdi bir anlaşmalar, sözleşmeler, bir şeyler yapılacak da. Bununla ilgili ufak bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Hani belki de ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Bununla ilgili ufak bir sıkıntı yaşıyorsunuz belki de. Ama önümüzdeki günlerde bu anlaşmalar, bu sözleşmeler yapılacak. Görüyor musun? Duydun mu? Evet. Şurada bir sonsuzluk işareti çıkmış. Şimdi böyle önümüzdeki günlerde bir maaşa bağlanmak gibi bak. Kocaman bir hindi. Bir maaşa bağlanmak gibi. Şimdi belki devlet kapısından beklediğin bir iş var. On, hani böyle belki bir sınava girdiğin, belki beklediğin bir ım, iş haberi var. Birilerinden bekliyorsun, işte bu haberler uzadı uzadı bir türlü gelmiyor. Bak önümüzdeki günlerde haberin geliyor. Bak görüyor musun, hemen yakın. Şurada bir sonsuzluk işareti. Yani ne demek? Maaş almak. Sürekli gelecek, arkası gelecek olan bir maaş. Hani sen böyle yeni işe girecek falan biriysen <clears throat> bununla ilgili güzel bir e, iş fırsatı yakalayacaksın. Ama sen şimdi biz kolektife bakıyoruz. Ama şimdi sen böyle emekli olmayı bekleyen biriysen işte bu senin için arkası sürekli gelecek olan bir maaş, emekli maaşı olabilir. Evet, biraz dedikodular var. Biraz dedikodu yoğunluğu çıkmış. Şimdi bak şurada. Şimdi bak kafanda bazı ikilemler var. Mesela iki iş arasında kalmış olabilirsin. İki kişi arasında kalmış olabilirsin. Bak böyle kafanın üzerinde soru işareti var, düşünüyorsun. Hani şu an bir karar verebilmiş değilsin ama en doğru kararı vermeye çalışıyorsun. Üç kişi bak görüyor musun? Bir yere doğru gidiyorsunuz. Peş peşe düşmüşsünüz. Sanki şurada uzun boylu birisi var. Arkasında biri daha var. Elinde bir tepsi var. Bunlar bir yere gidiyorlar. Birileriyle tanışmak için gidiyorlar sanki bak. İki kişi burada, üç kişi arkasında gibi.
Şurada merdiven basamakları gibi. Şimdi bak önümüzdeki günlerde böyle iş konularında evet şanslı bir döneme giriyorsun. Sanki böyle merdiven basamaklarını tırmanacaksın gibi. Yani işinde yükseleceksin gibi bir durum çıkmış. Hanenin içinde ufak bir kalabalık. Şimdi bak burada oturmuş insanlar. Şimdi bunlar sizin aileniz belki böyle bazı bak şurada birkaç parça bir şey var, tamam mı? Bunlar bir takım miraslar. Hani bir yerlerden gelecek, iki, iki yerden gelecek olan mirasınız var sanki. Şimdi bu mirasla ilgili hane içerisinde oturulmuş, toplanılmış bir konuşmalar yapılıyor. Hani bunlarla ilgili işte bunları satalım mı, tutalım mı, ne yapalım mı gibi konuşmalar yapılıyor. Burada bir e, satranç atı gibi bir şey çıkmış ama satrançta at ne anlama geliyor dersen bilmiyorum. Ama böyle bir yani demek ki güzel bir hamle yapacaksın diyeyim sana. Şuradaki kısmet neyse bunu alacaksın sen. Bu senin kısmetin. Zaten hanenin içine böyle bembeyaz bir boğa, böyle kızgın ama güzel bir boğa hanenin içine doğru yönelmiş. Şurada biri var, gördün mü? Böyle arkasını dönmüş şu tarafa doğru bakıyor. Sanki bak baktığı yerde büyükçe bir arsa var. Şimdi böyle bir arsa arazi işleriniz var sizin. Ya böyle bir tarla ya bir arsa arazi gibi. Hani bu bak burada da hatta bir kurt var ama çok güzel bir kurt çıkmış. Bir yola gideceksin. Bu arsa arazi işleriyle ilgili bazı gelişmeler var. Bazı önemli haberler alacaksın. Şimdi sen belki buraları satmak istiyorsun ama ne zamandır satamadın, edemedin. İşte önümüzdeki günlerde burayı satma konusunda e, şanslı bir döneme giriyorsun. Demek ki satacaksan bu işin olacak gibi görünüyor. Bak şurada görüyor musun? Şurada biri var. İri yapılı birisi. Sanki böyle e, burada bir ağaç dalları gibi, hani böyle ağaç dallarını koparmış koparmış hani köy yerlerinde böyle sürükleyerek götürüyorlar ya, bak bu da bunun kısmeti. Sürükleye sürükleye götürüyor kısmetini. Burada biri var karşısında. Hani bu birisiyle karşılaşıyor da ona böyle bir şeyler anlatıyor gibi. Bak onun elinin arkasında bir şey saklıyor. Bir konuda muradına ereceksin. Hani böyle satılmayan yerlerin varsa buraların satılmasıyla ilgili muradına erecek olabilirsin. Güzel aydınlık kapılar açıyor ama gerçekten laf söz çok çıkmış. Bak hayatınla ilgili böyle bir düz, kendine göre bir düzen oluşturmaya, bir hayat düzeni oluşturmaya başlıyorsun kendi hayatınla ilgili. İnşallah iyi de olacak gibi görünüyor. Peş peşe telefon görüşmelerim var. Artık böyle dışarılara kadar taşmış kısmetlerim var. Şimdi şurada bir yedi rakamı çıkmış. Ayın yedisine kadar bir şeyler almak istiyorsun falan ama şimdi bir şeyler almak istiyorsun, yani böyle almak istediğin bir şeyler var. Biraz tereddüt ediyorsun. Acaba hani alsam benim için iyi mi olur? Acaba ödeyebilir miyim? Zorluk çeker miyim falan böyle bir takım bunun gibi düşüncelerim var. Hadi bakalım.
Benimkiler içeride vıyık vıyık. Bak şimdi. Hep aynı falı koyuyorsun diyenlere. Bak görüyor musun? Saat bir, gece bir. Şu anda yeni çekiyorum ben gündüz falını. Yani aynı falı koymuyorum. Zaten sorduğunuz sorulardan bilirsiniz arkadaşlar. Biriyle karşılaşma. Görüyor musun? Bak aranızda şimdi bak o karşındaki kişi şu, şuradaki bir mahcup biraz boynu böyle kafasını eğmiş gibi. Buradasın. Karşındaki kişi bak sana ellerini uzatıyor. Ama o kadar sana karşı mahcup, mahcup ki yani demek ki seni çok üzmüş bu. Sana karşı çok mahcup. Bak elini bir uzatıyor, bir, ay, bir uzatıyor, bir çekiyor resmen. Evet yani geri dönecek olan biri var. Yaptığı hatalardan ders almış birisi var. Bu yaptığı hatalardan dolayı evet sana geri dönecek ama nasıl döneceğini bilmiyor gibi. Ya da geri döndüğü zaman ne söyleyeceğini bilmiyor gibi ama bir şekilde dönecek ve senin beklediğin açıklamalar sana gelecek de, gelecek gibi de görünüyor. Çok yoğun kalabalıklara gireceksin bak görüyor musun? Dışarıda uzak bir yerde. Burada üç kişi oturmuşsunuz. Bak şu iki kişi aralarında konuşuyorlar ama bir kişi daha var yanlarında. Bu ikisi birbirine dönmüş konuşuyorlar. Bu da sanki kendi halinde böyle etrafını seyrediyor gibi çıkmış. Burada aslında önemli bir konuşma yapılıyor ama sanki üçüncü kişi biraz dışlanmış gibi. Neyse bu böyle. Şurada bir dokuz rakamı çıkmış. Sanki bu buluşma ayın dokuzu gibi ya da dokuzundan sonra olacak olabilir. Birileriyle tanışmalarım var. Şimdi birileri seni birileri yani hani böyle birileriyle karşılaşacaksın. Seni başka birileriyle tanıştıracaklar. Böyle durumlar yaşayabilirsin. Burada bir kaplumbağa var. Artık böyle uzamış yani gelemediği için. Görüyor musun baykuşu? Bir konuda çok böyle hani böyle bir, bir konuyla ilgili dersler almak, o konuyla ilgili e, bilgilenmek isteyebilirsin. Ama önümüzdeki günlerde bununla ilgili de harekete geçeceksin. Bak öğrenmeyi çok seven bir insansın. Sürekli böyle hayatında bir şeyler öğrenmek, bir şeyler olsun, bir bilgi öğrenesin falan, bunları çok seviyorsun. Şuradaki K harfini gördün mü? Bak K. Burada bir E harfi var. Burada bir K harfi var. K harfinin üstünde iki kişi kalabalığa doğru gidiyor. Gördün mü? Şöyle de bakarsak hanenin içine iki tane büyük kısmet geliyor. Çok güzel müjdeli haberlerim var. Düğün kalabalığı gibi kalabalıklara gireceksin. Kocaman bir fare var ama önemseme artık, konuşsunlar dursunlar önemli değil. Bak burada bir kuş var, müjdeli bir haberin geliyor. Hatta kuşun sırtında bir tane böyle açmamış bir lale var. Evet gördün mü? Balık kuyruğu.
Kuyruğu, hani o giden kısmetler, bak kaçırmışsın bu kısmeti ama geri dönüp gelecek. Kaçan kısmetler geri geliyor. Peki şuradaki gözü gördün mü? Kendine oku üfle, göz var üzerinde. Evet, şurada kocaman bir tavuk çıkmış, böyle bir e, yerin tepesine tünemiş. İş fırsatları yakalayacaksın. Hem de sana çok iyi gelecek, çok güzel iş fırsatları yakalayacaksın. Miras konuları ile ilgili güzel gelişmeler, ev konuları ile ilgili çok güzel fırsatlar, satılmayan yerlerin satılması ile ilgili güzel durumlar çıkmış. Aydınlık kapılar önünde açılıyor. Burada bir dikiş makinesi çıkmış. Geçmişte yaptığın hatalarla ilgili bir yüzleşmeler yaşıyorsun. Ve bu yüzleşmeler var ya, şuraya koyayım şunu, ve bu yüzleşmeler var ya aslında biraz sana ağır geliyor gibi. Şimdi artık <clears throat> hani nasıl ağır geliyor? Şöyle, artık insanların hani böyle sana yalan söylemelerine, sana böyle işte arkandan iş çevirip de yüzünden gülmelerine tahammül edemiyorsun, tamam mı? Artık hani ne yüzleşmek istiyorsun ne bazılarının yüzünü görmek istiyorsun diyeyim. Şimdi Muteber gibi diye bir tane takipçimiz vardı ama ben ondan ne zamandır haber alamıyorum ve gerçekten çok merak ediyorum. Ee, hani her zaman soru falan sorardınız ama ne zamandır mesaj da gönderdim size, bakmadınız. İyi misiniz? İyiyseniz ne olur bana cevap verin. Gerçekten çok merak ettim. Evet, şimdi geçmişte de şu anda da çok çalışıyorsun. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor ve bir özgürleşme dönemine doğru gidiyorsun. Şimdi bu hızlı değişimler ne olabilir? Bak, hane içerisinde askıda kalan mevzular tekrar tekrar masaya yatırılıyor. Bazı insanlardan, dostlarından, sevdiklerinden çok güzel destekler ve yardımlar göreceksin. Hırslanmışsın. Niye hırslanmışsın? Çünkü birileri seni baskılamaya çalışıyorlar hane içinde ve bundan dolayı da hırslanmışsın. Ya da belki de istediklerin olmadığı için hırslandın. Ama çözüm yolları geliyor. Merak etme, bir güçlenme dönemine giriyorsun. Evet, biraz kararsızlıkların var. Tam anlamıyla karar veremediğin durumlar var. Bak gördün mü işte deminki. Birileri seni baskılıyor, birileri seni böyle yönlendiriyor, birileri seni yönetmeye çalışıyor. Ama artık buna bir son vereceksin. Çünkü bu durumlardan hoşlanmıyorsun. Hani özgür ruhlu bir insansın, istemiyorsun. Hane içerisinde biraz tartışmalı durumlar olabilir. Bu tartışmalarda söylenecek olan laflar, evet, çok böyle kırıcı laflar söylenebilir. Ve biraz bir zorlanma dönemine giriyorsun. Kendi hayatınla ilgili riskler alacaksın. Artık kendini güvende hissetmek istiyorsun ve bunun için de <clears throat> Hane içinde huzursuzluklar var ama sen planlar yapıyorsun ve planlı hareket edeceksin. Planlı bir şekilde ilerleyeceksin. Gerçeklerden kaçma diyor. Gerçeklere gözlerini kapatma. Çünkü yeni başlangıçlar yapabilmen için bu gerçeklere gözlerini açman lazım. Hayatına yeni bir düzen geliyor ve sen bir farklılık arayışına girmişsin. Evet, konforun, rahatın daha da artacak. Ancak birileriyle birazcık mücadeleler verebilirsin. İnşallah bu mücadelelerin kazananı da sen olacaksın diyor. Hadi bakalım pandülle soru cevap yapalım. Hadi bakalım geldim. Soralım önce bir. Benimle çalışmaya hazır mısın? Evet, haydi bakalım. Şimdi bak birileri beni öyle bir fena eleştirmiş ki <clears throat> hani eleştirmekten ziyade böyle e, hakarete varan şeyler söylemişler. Arkadaşlar şimdi bak ben ne görürsem onu söylüyorum. Şimdi dedikodu çıkmış. Şimdi bak e, dedikodu çıkmış diye <laughs> söylemeyeyim mi? Ondan sonra mesela dün demişim ki ben işte arkana önüne dikkat et. Birileri seni takip edebilir. E bunlar yok mu yani? Olmuyor mu? Her zaman böyle şeyler mi söylüyoruz? Ama şimdi ben seni uyaracağım ki sen de ona göre tedbir alacaksın. Öyle değil mi yani? Sen tedbirini al. Arkanı önünü kolla yani tedbirini al diye ben sana söylüyorum. Hayvan da diyor ki sen Allah mısın? Hayır, ben Allah değilim. Sadece ben seninle öngörülerimi paylaşıyorum. Hani şimdi evet fala inanma falsızda kalma demişler ya. Ben öngörülerimi seninle paylaşıyorum. İstersen inanırsın, istersen inanmazsın. İstersen tedbirini alırsın, istersen almazsın. Hani bazen başımıza gelecek şeyleri önceden bilmek. Mesela bak ne zamandır diyorum ki dikkat edin. İşte makinalarınız bozulabilir, elektronikleriniz. E benim de makinam bozuldu. Şimdi bozuk. Ne yapayım yani? Evet olacağı var, oluyor sonuçta. Üf, neyse hadi bak devam edelim. Ayşe Hanım demiş ki hayatımdaki kişi doğum günü hediyemi artık alacak mı demiş. Alacak diyor. Hadi bakalım inşallah. Acaba gelirken getirecek mi demiş. Evet getirecek. Emno demiş ki hastalık ya da ameliyat falan gibi durumlar var mı? Eşimde ya da bende? Hayır yok. Ee, oturduğum evi hiç sevmiyorum. <laughs> Aynı benim gibi. Ot- ama bak sevmedikçe, şikayet ettikçe yani oradan çıkamıyorsunuz. İşte ben çok yaptım. Mesela ben bir dönem, e, şimdi ben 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 diyeceğim bak gene kızacaklar. Şimdi ben bir dönem gerçekten böyle hmm, bir şey anlatacağım size. İşte hani dua ederken falan diyorum ya. Bir dönem ben şu hani Kevser suresi var ya, sevgi suresi falan diye, Ya Vedud Kevser. Şimdi bir dönem gerçekten <laughs> o kadar çok sevgiye ihtiyacım vardı ki ve sürekli dedim ki Allah'ım dedim O tabi zikirleri yapıp. Gerçekten saf, böyle gerçekten saf sevgi istiyorum dedim. Aha bak, saf sevgi istedim. Aha bunlar geldi başıma, gördünüz mü? Hani ne söyler, söyleyeceksen ne söyleyeceksin. Tabi Allah'ıma şükürler olsun, bunları çok seviyorum. Çok. Bunlar gerçekten saf sevgi, saf güzellik. Ama bazen dua ederken hani ne için ettiğimizi de söylesek iyi olur <laughs> gibi geliyor. Geldi mi bebeğim? Evet, ne demiş? Oturduğum evi hiç sevmiyorum. Ee, demiş ki istediğimiz gibi evimiz olacak mı demiş. İnşallah olacak. İşlerimiz açılacak mı demiş. Evet, açılacak. Bizim için e, bol kazanç bir projeleri varmış. Demiş ki bizim için bol kazançlı olacak mı? İnşallah olacak diyor. Eşimin ailesi arkamdan konuşuyor mu? Hayır. Benim ailem konuşuyor mu? Hayır. <clears throat> Eşimin gizlediği bir şeyler var mı? Hayır, yok. Yalan söylüyor mu? Hayır, söylemiyor. Eşim beni seviyor mu? Evet, seviyor. Peki aldatıyor mu demiş. Hayır, aldatmıyor. Mahir Bey demiş ki mahkeme kararım lehime mi olacak? Evet, lehinize olacak. Arzu Rahimova demiş ki ben işe ça- beni işe çağıracaklar mı? Evet, çağıracaklar. Nebahat demiş ki aklımdaki kişi benimle konuşmayı düşünüyor mu? Evet, düşünüyor. Ee, arkadaşlığımız olacak mı? Evet, olacak. Başka iş görünüyor mu? Şu an için hayır. Ee, peki başvuracağım yer olacak mı? Evet, olacak. Evet. Benimle konuşma. Ne zaman konuşacak demiş. Peki ne zaman konuşacak aklındaki kişi? Ee, sanki böyle bak şimdi süre uzadı. Ekim gibi diyor. Ekim'e kadar. Evet. Ben Güner. Ben Güner demiş. Araba alacak mıyız? Evet, alacaksınız. Ev alacak mıyız demiş. Şu an için değil ama araba alacaksınız. Demek ki önce araba. Peki bu sene taşınma olacak mı? Bu sene değil. Evet. Peri İsmailova demiş ki hayır hayır bir git. Peri İsmailova demiş ki eşim beni aldattı mı ya da aldatıyor mu? Hayır, aldatmamıştı, aldatmıyordu. Ben Aytop sigarayı bırakacak mıyım? Evet, bırakacaksınız. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi bırakacak? Evet. Oğlum dur. İşte bak bunlar böyle. Gelmiş oradan defteri itekliyor. Evet, iki bin yirmi dört bitmeden bırakacaksın diyor. Emine demiş ki Emine Hanım. Babamın parasını kardeşimin, kardeşim mi karısı mı almışlar? Babasının parasını kardeşi mi almış, karısı mı almış? Kardeşiyle karısı mı almış daha doğrusu? Evet, kardeşiyle karısı almış. Selma diyor ki oğlum atanacak mı? Evet, atanacak. Peki ne zaman demiş? Bu iki bin yirmi dörtte mi atanacak? Peki e, Selma Hanım'ın oğlu ne zaman atanacak? Eylül gibi diyor.
Evet. Peki demiş kız arkadaşı ile evlenecek mi? Evlenecek. Peki bu iki bin yirmi dörtte evlenecek mi? iki bin yirmi beşte mi evlenecek? Evet, iki bin yirmi beş gibi diyor. Peki mutlu olacaklar mı? İnşallah olacaklar diyor. Oğlumun kısmet kapıları e, kapalı mı? Hayır, kapalı değil. Muska büyü gibi bir şeyler var mı? Muska büyü gibi bir şeyler var mı oğlunda? Hmm. Var dedi. Selma Hanım'ın oğlunda muska, büyü gibi bir şeyler var mı? Kısmetini kapatmışlar mı? Peki muska büyü ne için yapılmış? Muska büyü var mı? Var ama ne için yapıldığını bilmiyorum. Pınar Dönmez demiş ki babam ve kardeşlerim <clears throat> evime gelecek mi? Gelecekler. Benimle konuşacaklar mı? Evet, konuşacaklar. Bu peki ne zaman? Peki ne zaman? Ağustos içinde. Ağustos ayı içinde. Ben Zeynep kocam bana dönecek mi? Dönecek. Borçlarımı bitirecek mi? Evet. Köye ev yaptıracak mıyım? Evet, yaptıracaksınız. Bu köye yaptırılacak olan ev iki bin yirmi dörtte mi olacak? Evet, iki bin yirmi dört. Peki ne zaman? Ne zaman bu köy evi yapılacak? Ekim'e kadar diyor. Ekim'e kadar yapılacak diyor. <clears throat> Evet, hadi bakalım. Şimdi Emine Hanım demiş ki babam bana ev bırakmış mı? Bırakmış. Peki kızım okuyacak mı? Evet, okuyacak. Pe- peki babanın bıraktığı evi bu iki bin yirmi dörtte alacak mı? iki bin yirmi beşte alacak mı? iki bin yirmi beş gibi alacaksınız. Hatun Altun demiş ki annemin babasından kalan tarladan düşen hakkımı bana verecekler mi? Evet, alacaksınız. E, dayısının oğulları verecek mi? Hayır. Peki bir mahkeme falan bir tür yollarla mı alınacak? Evet. <clears throat> Peki ne demiş? Ben bir evimden ev alacak mıyım? Evet. Bir evimden, şimdi ben bunlara aslında inanmıyordum. Bir evim falan, hani böyle başka bir yerler falan da var ya. Ee, benim halamın oğlu da araba aldı buradan. Siz de demek ki ev alacaksınız. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi ev alacak? iki bin yirmi beşte mi alacak? Evet. Ahmet Hatice'ye dönecek mi? Dönecek. Peki Ahmet Hatice'ye ne zaman dönecek? Bu Ağustos ayı içerisinde dönecek. Ben Hanife oğlum ev bulup taşınacak mı? Evet. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi? Evet. Peki Hanife Hafize Hanım'ın oğlu ne zaman ev bulup taşınacak? Eylül mü diyor? Eylül gibi. Ben Natalya, eşim Özgür içkiyi bırakacak mı? Şu an için hayır diyor.
Beni seviyor mu demiş. Evet seviyor. Boşanmak istiyor mu demiş. Boşanmak istiyor mu? Hayır diyor. Ee, başka kadın var mı? Başka kadın da yok. Aldatıyor mu? Hayır, aldatmıyor. Ben Havva oğlum bu yıl evlenir mi demiş. Evet, Havva Hanım'ın oğlu evlenebilir diyor. Peki evlenirse ne zaman evlenir? Artık böyle sene sonu gibi diyor. Sene sonu yani Aralık ayı gibi girişimlerde bulunabilir diyor. Ben Öznur eski kocamın karısı hamile mi? Evet hamile. Kızımı üzmek için mi söyledi? Hayır. Ee, bana yakına mı taşınacaklar? Hayır. Şehir dışına mı taşınacaklar? Evet, şehir dışına. Arkadaşlar vallahi üzerinizde nazar var. Yani var ya, birisinin üzerinde bir ağırlık var. Yani şu kolumu kaldıramıyorum. Gambar demiş ki üç tane mahkemem var. Bunlardan kurtulacak mıyım? Evet kurtulacaksın. Mahkemeye avukatsız gitsem sonuç benim lehime olacak mı? Değil diyor. Avukatla gitsen işini şansa bırakma. Lale demiş ki oğlum ne zaman düzelecek? O, Lale Hanım'ın oğlu düzelecek mi? Bu iki bin yirmi dörtte düzelecek mi? Peki Lale Hanım'ın oğlu ne zaman düzelecek? Ekim ayı gibi. Peki borçlarını ödeyecek mi? Evet ödeyecek. Mustafa, arkadaşlar bir saniye. Evet. Mustafa Bey demiş ki aklımdaki kişi bana dönecek mi? Evet dönecek. Peki beni düşünüyor mu demiş. Düşünüyor. iki bin yirmi dörtte dönecek mi? Peki hangi ayda dönecek aklındaki kişi? Ağustos. Ağustos ayında dönecek diyor. Yesus de demiş ki eski iş yerimde devamlı kalacak mıyım? Evet kalacaksınız. Ben Mümtaz köydeki evi satacak mıyım? Evet, bu iki bin yirmi dörtte mi satacak? Mümtaz Bey'in köydeki evi ne zaman satılacak? Ekim, Ekim Kasım gibi. Hayce Taşbaş demiş ki aklımdaki kişi bana dönecek mi? Evet dönecek. Şu an hayatında biri var mı? Hayır yok. Peki ne zaman dönecek? Bu iki bin yirmi dörtte mi? Peki Hayce Hanım'ın aklındaki kişi ona ne zaman dönecek? Ağustos. Herkes Ağustos'ta dönen dönene demek ki. Ben Şengül, aklımdaki kişinin sorunu eski eşiyle mi? Evet eski eşiyle. Bana adım atacak mı? Atacak. Bir buluşma olacak mı demiş. Olacak. Peki iki bin yirmi dörtte mi olacak bu buluşma? Peki ne zaman olacak iki bin yirmi dörtte? Evet, Eylül'e kadar olacak diyor. Ee, <clears throat> Nafiye demiş ki ev temizliği yaparken evde eskileri yaktım. Acaba farkında olmadan cüzdanı da mı yaktım demiş. Eyvah yanmış. Nafiye Hanım evdeki eskileri yakarken cüzdanı da mı yakmış? Cüzdan şu anda evde mi? Peki cüzdan başka bir yerden çıkacak mı? Hayır. Peki cüzdan yanmış mı? Vallahi yanmış diyor. Cüzdanı bulabilecek mi? Hayır diyor.
Vedat demiş ki köydeki tarlam satılacak mı? Evet. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi satılacak? Evet. Peki ne zaman satılacak? Vedat Bey'in köydeki tarlası ne zaman satılacak? Ekim, Kasım o civarlarda. Evet. Ben Nursel hakkımı alabilecek miyim demiş. Evet, alacaksınız. Ben Mehtap, eşim iş, iş bulabilecek mi? Evet. Tanıdık mı olacak? Evet. Satılmayan ev satılacak mı? Evet. Bu iki bin yirmi dörtte mi satılacak? Evet. Satılmayan ev ne zaman satılacak? Göster bize. Ekim, Kasım gibi diyor. Kiraya tutulmayan ev tutulacak mı? Evet, tutulacak. Kira tutulmayan ev ne zaman tutulacak? Eylül gibi, Ekim gibi, ama demek ki kirası yüksek mi acaba? O yüzden mi tutulmuyor ki? Evet. Her şey durdu. Yoluna girecek mi? Evet, girecek. Ben Nevzat, eşim bana dönecek mi? Dönecek. Peki demiş ki beni affedecek mi? Edecek. Peki ne zaman dönecek? Nevzat Bey'in eşi ne zaman dönecek? Eylül ayına kadar dönecek diyor. Hadi bakalım hayırlısı. Hadi inşallah döner, mutlu olursunuz. Evet canlarım benim. Bugünlük de <laughs> bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın canlarım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.